Girişimcilik Haftası bizleri şereflendiren iş aleminin saygıdeğer temsilcisi muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, basınımızın güzide temsilcileri. Ticaret Odamızın düzenlemiş olduğu 1. Girişimcilik Sempozyumuna hoş geldiniz. Sizleri şahsım, yönetim kurulum ve meclisim adına selamlıyorum. Değerli katılımcılar, girişimci, emek, sermaye ve doğal kaynaklar olarak belirtilen üretim faktörlerini başkalarının ihtiyacını karşılayacak mal ve hizmetler üretmek üzere tedarik eden ve en uygun şekilde birleştiren kimsedir. Girişimci genellikle kar etmek amacıyla hareket eden, yani riske katlanan kişidir.
Çünkü Nazilli'mizi bence bir önce emek şehri olmaktan kurtarıp Nazilli'yi sanayi ve üniversite şehri yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Ve biz bugüne kadar Nazilli Belediyesi olarak geldiğimiz günden beri de bu konuda da çok destekliyoruz arkadaşlarımızı. Genç girişimci arkadaşlarımız bence çok önemli diye düşünüyorum. Niye diyeceksiniz? Biz hep ataerkil bir ailenin çocuklarıyız. Hep babalarımız hep işin arkasında olsun ama gençlerin önünü açsın istedim ben. Çünkü Fatih Sultan Mehmet 20 yaşında İstanbul'u fethetti. Ama biz 20 yaşında ne yazık ki evde kendimizi fethedemedik diye düşünüyorum. Tabii çok farklı konuşma metni de hazırlamıştım ama onu bağlı kalmak istemiyorum. Biraz önce Ticaret Odası Başkanımız çok güzel bir şekilde açıkladı. Bu sempozyumların Nazilli'de daha da çok çoğalması gerekiyor ve genç girişimci arkadaşlarımızın bizim önümüzü açmamız gerekiyor. Sanayide 11 tane arkadaşımız faaliyete geçmiş vaziyette. Biz bugün bir müjdeyi daha vereyim. Uğur Dondurma'nın köşesindeki yeri aldık. Bugün orada da organize sanayinin girişim yani çevre yolu gibi olmuş olacak ki bu Nazilli açısından baktığımızda sevindirici bir olay. Tekrar söylüyorum, bence genç kardeşlerimize güvenelim. Ben hiç unutmuyorum, ilk Nazilli'ye hastane müdürü olmuştum. Baktık, gördük, girdik, baktık işin içine, hiç bence normal iş yerinden farklı bir şeyimiz yok. Aynı şey belediye için de geçerli. Eğer girdiğinizde çıktığınızda bakarsınız. Belki önce bir mutfağa girdiğinizde belki bir iki tane bardak kırabiliriz ama sonra kırmamayı da öğrenmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü ne zamana kadar işin başında duracağız, ne zamana kadar da gençlerin önünü açmayacağız diye düşünüyorum. Hepinize katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Haftası dolayısıyla ilçemizde Nazilli Ticaret Odası'nın organizasyonuyla Nazilli ve çevresinde girişimciliği artırmak, yaygınlaştırmak ve bölgenin kalkınmasını girişimciler yoluyla sağlamak amaçlı birinci girişimcilik sempozyumu düzenlenmesinden dolayı memnuniyetimi ifade ediyor. Tüm katılımcılara hoş geldiniz diyorum.
Bir ülkenin kalkınmasının temel unsurlarından birisi çalışan nüfusun yapısının güçlü olmasıdır. Bu yapının güçsüz olması anlamına gelen ve ülkenin insan kaynaklarının tam anlamıyla kullanılamadığının bir göstergesi olan işsizlik, beraberinde eşit olmayan bir gelir dağılımını getirmekte, zengin ile fakir arasında önemli kazanç farkları ortaya çıkmaktadır.
Boyutu ağır basan bir konu üzerine konuşsak da illaki biz de akademisyenler olarak bunun teorik tarafı acaba nasıl işler veya nasıl bir çerçevede yürütülmesi gerekir? Biz de bu anlamda işin bu boyutunu tamamlayacağız umarım. Bu akşam burada bulunan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp geldikleri ve Ticaret Odası'nın tekrar böyle bir etkinliği düzenlediği için inşallah devamını da görürüz. Bu üç kişilik iki değerli arkadaşımız Yan Doçent Doktor Bilge Doğanlı, Adnan Menderes Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finans bölümünde bölüm başkanı. Yine Seçil Hanım, Seçil Yıldırım Çelebi, MG Danışmanlık adına aramızda bulunuyor ve bu projenin diğer ayaklarında da başından beri kendisi görev almış. Sunuş planımızda ben genel olarak bir girişimcilik konusunda bir temel perspektif, kavramsal çerçeve çizmeye çalışacağım. Ardından Bilge Hanım bu 15'er dakikalık sürelerimiz içerisinde hem girişimcilikle bağlantılı olarak marka kentler konusunda çalışacak ve Seçil Hanım sanıyorum yine projenin başlangıcı ve devam süreci hakkında bizi bilgilendirecek girişimcilikle bağlantıları çerçevesinde. Türkiye'de girişimcilik profili açısından Türkiye'de nasıl bir genel değerlendirme yapabiliriz? Bunlara değinmeye çalışacağım. Şimdi tarih kadar eski bir lafı aslında sunumlarda çok tercih edilmeyen bir sözdür ama baktığımız zaman aslında girişimcilik veya genel anlamda ticaret insanlık tarihi kadar eskidir. İnsanlığın var olduğu andan itibaren ticari faaliyetlerde bulunmakta.
Ben fabrikadan çantamı alıp doğuma gittim. Çantamı alıp doğumdan geldim tek başıma. Arabayı kullanarak şudur budur. Yani hiç kimseden ne yardım ne ıh ne ah, öyle bir şeyde alışkın değilimdir zaten. Böyle enteresan deli dolu bir insanım. Fakat İpek 3 yaşına kadar neredeyse konuşamadı. Çünkü annesi onunla konuşacak vakit bulamıyordu. İpek son derece güzel bilgisayar oynuyordu ofiste kucağında. İşte toplantılara katılıyordu, bayi görüşmelerine gidiyordu ama anne baba diyemiyordu. Biz İpek'i zeki değil falan zannederken <laughs> çocukla hiç konuşamadığımızı fark ettik ve ben fabrikayı satmak istedim, devretmek istedim. Çok sevdiğim, çok iyi bir bayime, distribütörlerimden bir tanesine devrettim. Ve 35 yaşında emekliliğimi ilan ettim. Herkes sanıyorum beni işte bir röportajda okuduğunuz gibi Kaliforniya'ya gideceğim filan zannetti ama böyle bir şey yapmadım. Ben Ocaklı köyünde Milli Emlak'tan aldım ufacık çay kenarında son derece yani çöplüktü, evimi bilenler bilir. Çöplüğe bir ev yaptım. Evde bir miktar kitap okuyup devamlı düşündüm ama aklımda devamlı işte ocak kızartması yiyorum, ay işte İstanbul'da bunu görse, ay işte patlıcan yiyorum, ay İstanbul'da bunu yese, biber yiyorum, ah İstanbul, ah Ankaralı bilmem ne derken böyle hafif hafif yani eşeğin aklına karpuz kabuğu geldi <laughs> diyebilirim size. O dönemde çok ziyaretçilerim oldu. Bunlardan bir tanesi yine benim çok sevdiğim bir akademisyen, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde şu anda profesör olan Sayın Yıldız Ecevit. Kendisi Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'nda da çok değerli çalışmalarıyla tanınmaktadır zaten. Benim de kendisi aile dostum. Keza Yükseköğretim Kredi, YÖK'ün başkanı sevgili Yusuf Ziya Özcan, o da bizim aile dostumuzdur. İkisi birlikte beni sık sık ziyaret ediyorlar ve çocuklar için de işte bunlar domates mi var, ne var, şu var, bu var derken Yusuf Hoca ile ve Yıldız Hoca ile bir fikir oluşturduk. Bunları nasıl yaparız, nasıl satarız büyük şehirlere derken önce bir marka, bir isim, tabii ki isim kızımın olmalıydı. Yani onun için zaten Nazilli'de vardık ve onun için bu kadar çalışıyorduk. İpek Hanım Çiftliği çok ufak bir marka ve günde birkaç kişiye yollanan kolilerle doğdu. Şu anda sanıyorum günde 500 ailenin kolisi çıkmakta. İki büyük yurt içi kargo kamyonu olmakta ve tıkır tıkır vergimi ödemekteyim. Sanıyorum vergi şampiyonu olacağım artık. <laughs> Yani durum inşallah bu kadar kötü değildir.
Doğumluyum. Liseyi de Nazilli'de bitirdim. 1980 yılında da Köytaş Tekstil'de elektrik şefi olarak girdim. Ve 19 yıl burada görev yaptım. En son teknik müdür, genel müdür yardımcısı iken krizin geleceğini görerek bundan 1,5-2 yıl önce krizi görmeden ayrıldım ve kendi iş yerimi kurdum. Şimdi girişimcilik, tabii girişimcilik yaparken bir kere işinizi sevmeniz lazım. İşinizi sevmeniz, memleketi sevmeniz demektir. Biz bunun içinde Ekomak'ın başına Nazilli ibaresini koyduk ve bu Nazilli'yi Türkiye'de duyurduk. Şimdi dış ülkelerde de isim yaptırıyoruz. Şimdi girişimci olmak için bir hedefiniz olması lazım. Bir de lokomotif bir iş kolunuz olması lazım. Bunun yanında da herkesin yaptığı işleri değil, biraz önce hocam da söyledi, aradaki boşlukları yakalayıp buralardan fırlamak lazım. Biz ne yaptık? İlk Türkiye'deki bizi meşhur eden ekmek fırınlarının, büyük sanayi tipi, halk tipi ekmek fırınlarının yapılamayan katı yakıtla çevrimini yaptık. Ve Türkiye'de ilk biz yaptık ve patent aldık bununla ilgili. Arkasından bu iş patladı. İkinci işimizi Erzincan'da yaptık, üçüncü işimizi İstanbul'da yaptık ve 70 vilayette makinemiz var şu anda Iğdır'la Kırklareli arasında.
Ve esas hedefimiz tabii ki sıcak su ve buhar kazanları yapmak. Ama bunları herkesin yaptığı şekilde, herkes yapıyor zaten. Herkesin yaptığı şekilde değil, bunlarda farklılıklar yaratarak yapmanız gerekiyor. Yine hocalarım biraz önce söylediği gibi biz de yine bu ekmek fırınlarındaki bir boşluğu doldurarak buraya nasıl buhar verileceğini keşfettik ve bunu yaptık. Şu anda Türkiye'de 4 tane büyük ekmek makinesi üreten, bir de İtalya Mondial firmasının Türkiye'ye gönderdiği makinaların buhar ve ısıtma işlerini biz yapıyoruz.